Bizi tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çaklar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bu uygulama ne dersiniz? Bu uygulama arkadaşlar, bir tane bedava Google Play Store kodu alabiliyorsunuz.
100 dolarlık hem de.
Abim de yanımda bugün. Abi.
Arkadaşlar, bu altın balıklar, yani gold balıklar. Nasıl desem, sizin Google Play Store kod gelmesini oranını yükseltiyor daha.
Arkadaşlar.
O yüzden deneyim. Burada bir de bosslar oluyor şurada gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar.
Size geliyor. Ama tüm bosslar, biz şu an 5. level'dayız. Get the bonus'a bas. Tamamdır şimdi. Size birazdan göstereceğim. Maça girme sakın. Birazdan göstereceğim. Nereden?
Arkadaşlar.
Size buradaki üste çıkan paralar da sizin Google Play Store.
Abi kendi kanalında söyle. Arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Arkadaşlar video like atıp abone olmayı unutmayın.
Ha, boss geldi. Şimdi durmadan bas.
Haber. Arkadaşlar bakın, boss burada.
Boss'u alacağız. Uygulamanın adını da birazdan söyleyeceğiz arkadaşlar.
Hadi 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 hadi. Yes, boss da geldi, mükemmel.
Uygulamanın adı şimdi tam ekranda.
Bir dakika.
Şimdi Fishing Master. Fishing Master'ı şöyle yapabiliyorsunuz.
Arkadaşlar bir dakika.
Google Play Store'a girin. Tamam mı? Fishing Master. Google Play Store'a girin. Tamam mı? Google Play Store'a girin.
Abi gerek yok. Sen neydi? Abi dur, girme.
Şuraya Fishing Master yazın.
Dur. Abi dur. Ha şuraya gel, ben videomda söylerim. Onu ayarlarım.
Fishing Master arkadaşlar. Fishing Master'dan da 100 dolarlık yaptığınızda buradan size çekebiliyorsunuz ve de size kod veriyor.
Nerede nerede nerede? Bir tane ayakkabı alırım.
İşte bu kodlarla siz de, evet, benim kanalımda Şerzan Kavak büyük harflerle kanalıma abone olup like atın.
Abi kendi kanalında söyle. Lütfen. Benim kanalıma da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu video bittiğinde hemen gidip abimin kanalına abone olmadan önce benim kanalıma abone olun. Sonra abimin kanalına abone olursunuz.
Lütfen abone olun.
İlk benimkine, sonra abiminkine. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Reklamlar olduğu zaman biliyorsunuz ki hem ban yiyebiliyoruz 1500 TL.
Hayır. Ya onu bırakın. Şimdi altın balıklardan da toplayın.
Aha bir tane yıldız kaptım. Bir tane de gaming arkadaşlar.
Altın balıklar oranınızı yükseltiyor dediğimiz gibi.
Arkadaşlar ben bunu benim kanalımda yaparım. Arkadaşlar bir de abim benim videoma herhalde gelecek değil mi abi?
Evet, Minecraft videosuna geleceğim. Yakında Brawl Stars videosu da çekecek.
Arkadaşlar.
Ve de başka oyun videoları da çekecek bilgisayardan.
Evet. Bir dakika. Evet.
Ama böyle ekranda.
Arkadaşlar ben Nonolive'da girmeyi öğreneyim de olmazsa ben tabletten Nonolive'a girip Canlı yayın falan çekebilirim.
Ben de canlı yayında onunla birlikte olabileceğim.
Hep birlikte.
Ben de yakında Live'da canlı yayınlara başlayacağım.
Arkadaşlar bir de abimin kanalını izleyip benim kanalımı bilenler varsa abim neden video çekmiyor diyorsan abim bir 5-6 tane
Bomba bir dönüş yapacağım. Çok güzel bir dönüş yapacağım.
bir 5-6 tane şey buldu. Bir dakika.
Birkaç tane içerik buldum ben.
Arkadaşlar
O yüzden onları bekletiyorum.
şerit arkadaşlar şerit ne demek dersen birkaç tane derken 6-7 tane abim oyun buldu.
Yakında çekip geleceğim.
Onları kendi kanalında canlı yayında ya da kanalda kendi videosunda oynayabilir. Canlı yayından sonra video da çekebilir.
Yakında yakında çok güzel videolarım gelecek kanalıma.
Evet.
Beklemede kalın. League of Legends çekeceğim yani LoL çekebilirim. Bazı futbol oyunlarından da çekebilirim.
Arkadaşlar bu bittiğinde belki ben başka şeylerde oynayabilirim.
Bugün yakında çekler günde 2 video atmaya başlayacak.
Ben yakında abi ben zaten bugün bir tane daha video açacağım. Arkadaşlar onu beklemeyi unutmayın.
O da büyük ihtimalle Minecraft.
Altın mı hamsi? Altın hamsi. Altın hamsi. Bitti. Kurbağa.
Tamamdır.
Kurbağa demişim.
100 dolar olduğunda şuraya basıp oradan çıkan butona basabilirsiniz.
Arkadaşlar.
100 dolarınızı rahatlıkla alabilirsiniz. Ben bununla iki tane şey yapmayı düşünüyorum. Bu benim uygulamam. Çekler kendine yakında yükleyecek bu uygulamayı ve kullanmaya başlayacak. Ben Matchbox aldım.
Evet.
Yani ben söylemeyeyim, onun videosunu da atabilirim belki alınca.
Arkadaşlar abim bugün bir tane video atabilir.
Hayır yok ya, yakında.
Arkadaşlar ben yakında 3.
Aha gene boss. Video uğruna iki tane boss geldi. Bas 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 bas.
Nerede? Abi dur.
Bas full bas full bas.
Arkadaşlar boş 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 yeniyoruz yeniyoruz.
Evet. Yenemedik. Kaçtı ya.
Bütün yemeklerimizi aldı. Hay ben senin gibi boşun ya. Bir tane de yıldız almıştım. O benim yıldızım. Neyse.
Evet. Yakında telefonumdan videolar çekeceğim ve de bilgisayardan videolar gelecek.
Vay. Evet.
Bu videoları kaçırmamak için benim de kanalıma abone olun ve like atın.
Arkadaşlar neydi yakında ben bir dakika. Arkadaşlar bu uygulamamız bu kadar. Bu uygulamamız birazdan bitecek. Ben şimdi F11'e basıp başka bir tane uygulamaya gireyim. Bunu da şöyle alayım. Abim sonra oynar. Bir tane şunu bir girelim mi arkadaşlar?
Brawl Stars Box Simulator.
Arkadaşlar buna mı gidelim? League of Legends'a mı?
League of Legends uzun sürer. Onun özel videosunu çekeriz.
18-19 dakika. Bunu arkadaşlar ben bunu canlı yayında oynayacağım. Ben bu üçünü ve şu üçünü canlı yayında oynarım. Abim de belki oynar. Ben bunu pek bilmediğim için abim bunu oynar. Arkadaşlar şuna bir bakın.
Bakın arkadaşlar.
Durun seslerini
Bir dakika bu girsin. Bu girsin. Hemen biz geri geliyoruz. Bir dakikaya geliyoruz. Bir dakika. Ah, geldi pardon. Arkadaşlar bakın. Şimdi buraya girdik ya. Ha pardon. Siz öyle sokulmazsınız bakın. Altın veriyor. Bu hileli bakın.
3 günde bitirdim. Hesabı 3 günde tamamladım.
Bakın 30. Mesela karıyla girmek istiyorsanız da bekleyin. Bekleyin bekleyin. 30 tane maç atıyor. Bakın 22 kupa.
Ama yüksek kupada olduğu için
Bakın gördünüz mü? Bunları bile görüyorsunuz. Dükkanda bakın altın çok kazanıyorsunuz ya. İşte altın kazandığınızda gelip buraya bu kadar. Biz o kadar kastık. Ah bir tane şey aldım neyse. Hemen şuradan da bir tane elmas alırım. Yanlışlıkla aldığım şeyi hemen telafi ettim. Neyse. Arkadaşlar bu uygulamaya oynasak mı abi? Arkadaşlar bu uygulamada kutu açalım birazcık.
yok ya. Birazcık açalım. Ondan sonra bu videoyu bitirdiğimizde sizden güzel bir like bekliyoruz.
Ha. Arkadaşlar
Fishing Master'ı da yükleyin. Fishing Master.
bakın burada Fishing Master.
Bu uygulamada 100 TL'lik kod kazan.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ben bir dakikaya giriyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. O birazcık sıkıcı olduğu için ben onu canlı yayında oynarım. O canlı yayında sarar. Sarıyor. İşte ben de o videoda sarmaz. O yüzden ben de birazcık şöyle oynayayım.
Fishing Master'ı da yüklemeyi unutmayın.
Ben bunu özel videosunu birazdan çekerim arkadaşlar.
Ve de Google Play Store kodunuzu aldığında bizi unutmayın.
Vay.
Ve de kanalımıza like atın.
Abimin kanalı değil. İlk benim kanalıma like atıp abone olun. Sonra abimin kanalına. Abimin kanalı pek önemli değil.
Evet.
Ama çok izleniyor. Ama abonesi az. Benim abonem çok.
Çeklerin 3 abonesi mi 4 abonesi mi öyle bir şey var. Siz de abone olursanız böyle videoların devamı gelecek değil mi?
Evet.
Ve de birazdan yeni Google Play kod hilesi de kendi kanalıma ben çekeceğim. Ama onun uzun yani yok ya da onu çeklere çekeriz, ondan sonra benim hilemi de sonra yaparız.
Dur. Arkadaşlar bu uygulamamızın sonuna geldik. Benim kanalıma bir dakika. Benim kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Güle güle.
Bye bye.
Bay bay. Arkadaşlar bir de ben birazdan bir tane daha video açacağım. Bununla ilgili bununla özel bir video açacaktım biliyorsunuz. Ben şunu gösteririm. Kendi bir tane özel videomda. O yüzden kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonra da abimin kanalına güle güle.
Bye bye. Şerzan Kava abone olun.
Bye.